Ee, İnşallah İzmir'e, Altınkent İzmir'i kazandıracağız. Sanıyorum Eylül ayının sonu gibi lansman satışlarımıza başlayacağız. Ön lansman satışlarımıza başlayacağız. Buradan sizin aracılığınızla da bu müjdeyi vereyim.
Her yerden başvuru yapabiliyorlar mı?
Tabii var zaten şu anda ön taleplerde e, Antep'ten, Adana'dan, Maraş'tan, Denizli'den, İstanbul'dan çok var. Projenin içerisinde otelinden konferans salonlarına, fuar alanımıza kadar her şey olacak. Bir üretim merkezi, bir ihracat merkezi olmasını öngörüyoruz. Tüm Türkiye'deki üreticilere buradan açık çağrımızdır. İzmir'deki Altınkent'ten başvurup yerinizi alabilirsiniz.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Samsun Jewelry Show'dayız. Tabii burası sektörümüz açısından da önemli bir buluşma noktası. Türkiye'nin dört bir yanından çok değerli başkanlarımız burada. Ve özellikle tabii son dönemde yaptığı çalışmalarla da dikkatleri üzerine çeken bir başkanımız var. Klasik başkan anlayışından farklı bir çizgi izliyor ve özellikle hem esnafa dokunuyor. Çok yakından yeni projeler geliştirdiği projelerle birlikte kuyumculuğa pek çok tabii değer katıyor. Çok önemli bir isim İzmir Kuyumcular Odası Başkanımız Sayın Murat Kurtuluş Buyrukçu Başkanımız yanımızda. Çok değerli de bir projesi var biliyorsunuz, Altınkent projesi. Onda da gelişmeler var. Hepsini soracağız. Başkanım yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Hemen soralım başkanım, tabii Altınkent'le başlamak istiyorum çünkü en sıcak gelişme orada. Herhalde artık sona geldiniz. Neler oluyor?
Evet, artık finale geldik. Ee, en son e, Antalya'da görüşmüştük size. E, bununla ilgili töre müjdeyi vermiştik. Tabii yani şu anda kuyumculuk sektörü bence son elli yılın en durgun duran dönemini yaşıyor. Ee, özellikle perakende sektöründe e, işçilikli ürünlere karşı rağbet, vatandaşın rağbeti birazcık az oluşu. Şu anda sektörde böyle insanları birazcık geri adım attırıyor ama e, bizim bundan bir sene sonra, iki sene sonra, üç sene sonra, beş sene, on sene, hatta elli sene sonrayı bile planlamamız gerekiyor. Çünkü baştaki insanların hep vizyoner bakış açısında olması gerekiyor. Hep önümüzdeki yılları düşünmesi gerekiyor. Yani bugüne göre bakacak olursak bugün İzmir'de kaç tane atölye var ve işte gelecekte kaç tane atölye olacak, ne olacak? Bunları planlamak gerekiyor. O yüzden hani hem bulunduğumuz konuma göre hareket etmenin e, ziyadesine ben hep her zaman daha önümüzdeki süreçleri düşünerek hep hareket etmeyi uygun görüyorum. O yüzden İzmir'e bir Altınkent projesi yapmıştık. İnşallah önümüzdeki hafta e, protokol imzalarımızı atacağız ve e, sanıyorum Eylül ayının sonu gibi e, lansman satışlarımıza başlayacağız. Ön lansman satışlarımıza başlayacağız. Buradan sizin aracılığınızla da bu müjdeyi vereyim. E, İnşallah İzmir'e, Altınkent İzmir'i kazandıracağız.
E, Başkanım tabii e, tüm Türkiye'ye herhalde bir çağrı değil mi? Tüm Türkiye'den gelip projede yer almak isteyen esnaflarımız olabilir. Her yerden başvuru yapabiliyorlar mı?
Tabii var zaten şu anda ön taleplerde e, Antep'ten, Adana'dan, Maraş'tan, Denizli'den, civar e, özellikle Ege bölgesindeki e, işte İstanbul'dan çok var. İstanbul'daki birçok üretici, dökümcüler, ondan sonra yarı mamulcüler hep İzmir'de bir e, şey açmak istiyorlar. Yani bir şube açmak istiyorlar. Biz burada hem uygun şartları oluşturuyoruz, hem e, dükkan alanlara aynı zamanda bir tane de bölgede, aynı bölgede biz bu e, inşaatı İzmir'in Nia bölgesi diye adlandırılan Towerstar bölgesi var. E, yüksek gökdelenlerin olduğu Bayraklı bölgesi var. Bayraklı bölgesine inşa ediyoruz. E, bu bölge hem e, İzmir'in şu anda merkezi konumunda bir bölge. E, bütün adliye sarayları, işte ne diyeyim, e, bütün şu anda merkez, İzmir'in merkezi Alsancak'tan, e, o Konak bölgesinden Bayraklı bölgesine kaymış durumda. O yüzden biz de Altınkent'i burada inşa etmeye uygun gördük. Oradaki uygun arsayla önümüzdeki hafta dediğim gibi e, protokol anlaşmamızı yapacağız ve e, lansman satışlarımıza başlayacağız. Buranın e, e, bir üretim merkezi, bir ihracat merkezi olmasını öngörüyoruz. E, şimdi tabii diyorlar ki yani İzmir'deki üretici, yani İzmir'deki üreticilere değil, biz tüm Türkiye'deki üreticilere buradan açık çağrımızdır. İzmir'deki Altınkent'ten başvurup yerinizi alabilirsiniz. Burada Altınkent'ten kooperatifimize üye olup Altınkent'ten yer alacak alıcılara aynı zamanda bir, e, bir artı bir rezidans daire arsa payı vereceğiz. Bunun detaylarını daha sonra sizlerle paylaşacağım. Tüm kamuoyuna da paylaşacağım. Ee, yani dediğim gibi İzmir'de hem aynı zamanda bir dükkanınız, bir tane daireniz olmuş olacak bu projeyle beraber. Projenin içerisinde otelinden konferans salonlarına, fuar alanımıza kadar her şey olacak. Ee, soruyorlar hep İzmir'de fuar, fuar. İşte İzmir'de fuar ancak im-, imalatı, ihracatı e, arttırdıktan sonra olabilir diyorduk. İnşallah bu sözlerimizi de yerine getirmiş olacağız sevgili Mustafa.
Başkanım siz o zaman vizyon olarak daha çok üretim yapılan bir İzmir hayal ediyorsunuz.
Tabii ki, tabii ki. Kendim de üreticilikten geldiğim için hep içimde hep yaradır. Ee, İzmir dönem dönem böyle üretimde hep yukarılara çıkmıştır. Yani el işinin, e, mesela el işi künye, el işi zincir e, İzmir'den ilk böyle çıkmıştır ve gerçekten bütün Türkiye'ye satılmıştır. Ondan sonra e, el işi alyans e, çıkmıştı. O el işi alyans furyasında on sene, on beş sene bütün fuarlara İzmir firmaları damga vurmuş, sektöre bir damga vurmuştu. Ondan sonra teknolojileştikten sonra, yani teknolojik şey döküme, başka şeylere, işte C N C, boru sistemleri vesaire geldikten sonra Alyans'taki o önderliğini, liderliğini başka şehirlere, İstanbul başta olmak üzere bu teknolojiyi getiren şehirlere kaptırıyorsunuz. Çünkü neden? Teknolojileşemiyorsunuz ve e, böyle olunca bu sefer sektörün gerisinde kalıyorsunuz. O yüzden bununla ilgili bir de atölyelerimizde bir kooperatif kurma durumumuz var.
E, bir kırk elli tane atölye grubuyla bir kooperatif kurup İzmir'e tamamen teknolojinin tamamen geleceği bir e, parkur, makine parkuru oluşturmayı düşünüyoruz. Önümüzdeki günlerde atölyeci esnaflarımızla bunları da oturup masaya yatıracağız ve bu kooperatifle ilgili de bir adım atacağız inşallah.
Hayırlı uğurlu olsun başkanım. Tabii bir diğer konumuz da başkanım özellikle son dönemde, daha doğrusu görev süreniz boyunca daima esnaflarla düzenli olarak bir araya geliyorsunuz. Ben benim gözlemim böyle düzenli olarak tüm ilçe esnaflarımızı bir arada topluyorsunuz. Bu toplantıların ne gibi faydaları oluyor başkanım?
Şimdi İzmir'de otuz üç tane ilçe var. Onlarca da semt, yani yaklaşık elli altmış tane de semt var. Bu semtlerde semt esnaflarımızla birlik beraberlik toplantısı yapıyoruz. Şimdi şu var, insanların bir para hırsı var. Yani bu hangi ticaret dalında olursa olsun insanlarda bir para hırsı var. E, birisi bir şey sattığı zaman e işte ben neden daha iyisini satamadım ya da benden neden bu ürünü almadı diye bu iş bozma e, işleri var. Yani e, bir yeni bir ürün paketlenmiş, satılmış müşteriye. Başka yere gidiyor. Diyor ki vatandaş, bunu kaç paraya alırsınız? Ya bu yeni mal, yeni almış, yeni alışveriş yapmış. Buna fiyat verilir mi? Verilmez. Belli. Yani bu iş bozmaya girer. İşte bu semt toplantıları, ilçe toplantıları bizim için bu yönden çok çok değerli. Yani bu iş bozma işleri, yeni mala fiyat verme işleri, işte bunu bundan aldım, benden daha ucuza alırdın. İnsanlar bir masada oturunca, bir mecliste oturunca, birbirinin yüzüne bakınca esnaflık, ahilik geleneği doğrultusunda böyle birbirlerine böyle yanlışlar yapamıyor. Biz o yüzden bu semt toplantılarına çok önem veriyoruz. Müşteri, müşterilerin tuzağına düşmemek için, yani o kötü niyetli müşterilerin tuzağına düşmemek için dayanışma içerisinde esnafın dayanışma içerisinde olmasını sağlıyoruz. Buna birazcık birlik beraberlik toplantıları adını veriyoruz. Yaklaşık bizim e, yani göreve geldiğimizden beri üç yüz elli tane kadar toplantı yaptık. üç yüz elli kez semt toplantısı yaptık, hatta daha fazlası. Bunlar sektör için, yani özellikle İzmir'de kuyumculuk sektörü için çok değerli, önemli toplantılar ve hız kesmeden de devam edeceğiz inşallah. Enerjimiz müsaade ettiği sürece, sağlığımız.